Arkadaşlar, bir insan hayvan sevmiyorsa, hayvanlardan nefret ediyorsa, hayvanlara kötü davranıyorsa o insandan uzak durun. Çünkü o insanın ruhu pistir, kalbi pistir. Kötü bir insandır. İçi kötüdür. İçi kötü olan bir adamdan her şey beklenir. Hayvan sevmeyen, hayvandan nefret eden bir insandan uzak durun. Selamınız, sabahınız dahi olmasın. Çünkü ruhları pis, içleri kötü. Kötülük tamir edilebilir bir şey değil. Ruhu böyle adamın. Çocukluktan gelen bir şey bu. Yedisinde neysen yetmişinde odur derler ya. Bir insan yedisinde yavşaksa 77'sinde de yavşak olacaktır. %99.